Açıkçası. Bir de tabii bazen lamalar atlıyor yayına. Onların yazdığı şeylerde sıkıntı oluyor. Evet, sınırsız 3 Myers girdik. Girdiğim kırmızı add-on 3. seviyede sınırsız bir şekilde kalmamı sağlıyor. Diğer add-on ise %25 bir şekilde kazandığım stalk miktarını arttırıyor. Myers'ın özelliği de 1. seviyedeyken dehşet alanınız olmuyor, yavaş koşuyorsunuz, lunge atağınız yok. İkinci seviyede hareket hızınızı ve dehşet alanınızın bir kısmını kazanıyorsunuz. Aynı zamanda lunge atak da açılıyor. 3 level'da da tek atabiliyor düz vuruşlarıyla. Kısacası karakterin özelliği bu. Bak yakından izlediğin zaman daha çok stalk şeyi kazanıyorsunuz açıkçası. Onu söyleyeyim size. Bunda lit var. Baya baya güzel ya. Şu an 3 kişi bir arada bulduk. Büyük ihtimalle Pro Day self'ları falan var. O yüzden böyle bir aradalardı. Çocuğu bayağı bir yiyip bitirdik ya. Bırakabiliriz. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Niye buradasın? Niye buradasın sen? Bedava stalk, enayi, enayi, za, za. <laughs> Neyse bırakabiliriz bunu da. Bayağı stalkladık, yiyip bitirdik çocuğu. Birazdan 3 olacağız ve tek atmaya başlayacağız. Build'imizin amacı da bu. Tekrar şu gen'e gidebiliriz. Hızlı bir şekilde. Nice. Burada 3 olacağız ya. Olacağız olacağız, 3 olacağız burada. Kesin bilgi olacağız yani. Ağız ucunda kaldı, şansa bak. Diğer çocuk lazım. Diğer çocuk, diğer çocuk. Aa burada, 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 burada. Hop. Tam önüme çık. Evet, 3 3 3 3. Nice. Gel buraya gel, ne yapıyorsun? Gel. Niye dolaba girdin oğlum? Hop asıyoruz, hemen devam. Son darbe stack'im var bu arada. Son darbe ise bir can bittikten sonra uzanabilmenizi sağlıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir yol kat ettim aslında. O çocuğu save'lemeye geldi birisi. Koş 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 koş. Geldi mi? Gelmemiş. Fuck. Şöyle alayım seni Johnny. Aynı yere asacağım. <laughs> Palet smash'e geldi de duydum o nefes sesini. Hemen onu da düşürdük. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Hastasıyım ya bu oyunun. Gerçekten. Oynaması çok keyifli oluyor bazen. Tamam. Kurtarmaya geldi mi birisi? Yalnız bu kadar hızlı bitmesin oyun ya. Lütfen. Bak bu kadar hızlı bitmesin. Hiç hoşuma gitmiyor. Arkadaşlarını kurtar hadi. Hemen şunu alalım şöyle. Evet, save'e gidiyor birisi. Ayak sesi duydum. Yok, gitmiyor. Çok korkak bir çocuk o. Ha evet gitmiş, tamam. Tamam, bunu da astık.
O çocuk 2'ye geçecek ya. Kurtardı onu da, güzel. Valla tünel atmak istemiyorum. Diğer çocuk nerede? Şu gen'e bir vuralım mı? Call of Rhine'ımız var. Yavaşlatsın biraz şu gen'i. Tamam. Ne oluyor lan burada? <laughs> Olaya bak. <laughs> Hepsi bir arada. En sevdiğim. Gel. Nereye gidiyor? Gen'e mi dokundun? Şurada şurada. Yok, onu düşürür ya. Düşürür çok rahat. Diğer çocuğa gidelim. Şuna da bir vuralım. Call of Rhine'ımız var. Bunun kurmaları aşırı saçma. Bu build çünkü tek atıyor. İyileşsen de iyileşmesen de tek yiyorsun. O yüzden anlamsız olmuş biraz. Yani şanssızlık diyelim. Hani bununla benim karakterin denk gelmesi. Çok ezbere oynuyorsun. Maazallah. Başına bir bela gelecek. Çok ezbere oynadın oyunu. Nice. Ne oluyor? <laughs> Yukarıda kaldı adam. Şöyle alalım. <clears throat> Hızlıca şuraya asacağız. Sarı gen'e geri döneceğiz. Bir bakalım gerilemiş mi? Evet, bayağı bir ana sağlamış o genin aslında. Uzaktaki genlere bakabiliriz. Perma 300 şu anda. Yani 3'ten düşmüyoruz. Düz vuruşlarımız net bir şekilde tek atıyor. Şurada bir ses mi duyduk? Nope. Bakalım tekrar. İyileşiyorlar bu arada. Bunlar oyunu bilmiyor ya. Böyle oyunu bilmeyenlere denk geldik açıkçası. Tam önüne çıkacağım. Gel bakalım. Özellikle bu map'e attım. Çünkü sınırsız 3 olacağım için beni uzaktan görüp hemen kaçmaya çalışabilirler. Normal bir map olsaydı. Yani 3 olana kadar iyi benim lehime ama 3 olduktan sonra ben onlara yaklaşana kadar direkt tüyeceklerdi. O yüzden Larry gibi çok böyle birbirinin uzağını göremeyecekleri bir map atmak istedim. Save'e giriyor bir tanesi. Save'leyecek ama kendi düşecek büyük ihtimalle. Tamam, diğeri kaçsın. Şöyle alalım tekrar.
Son darbe isteğim var ama bunu ben Yunjin'e harcamak istiyorum açıkçası ya. Kayıtlara geçmesini var. Burada harcamam ya. Düşürsün paleti. Burada harcamam o siteyi. Ama çok gereksiz bir hareket yani. Boş yere o darbeyi yiyorsun. Kendine müdahale etmen gerekiyor sonra belli bir süre boyunca. Şu jene bir bakalım mı? Evet burada. Hop! Uçtum. Bunu harcayacağız. Evet. Gel. Bir tane daha site'im var. Ama yani kıyamıyorum bu siteye, biliyor musunuz? Yani zaten yaralılar ya, o yüzden kıyamıyorum açıkçası. Deadlock şurayı kapattı. Orada da izler var. Büyük ihtimalle oradalar. Evet, buradan yardırmış. Şimdi bu çiziklerle alakalı kafanız karışırsa abi, yaralı olan bir kişiyi takip ederken kan izlerini de takip edebilirsiniz. Size gerçekten belirli bir checkpoint sunuyor diyebiliriz. Tam önüme çıkacak yine. Burada palet var mı? Var var. Lunge attack atmayacağım. Şöyle tıklayacağım sadece. Böylece lunge attack atmadığım için son darbe isteğim hala duruyor. Alalım şu çocuğu. Meydandaki hook'u harcamayalım. Bu ölebilir çünkü. Şuraya asalım şöyle. Evet, dediğim gibi ölüyormuş. Meydandaki hook önemli biraz açıkçası. Şimdi nereye gitti diğer çocuk? Bu yöne doğru koştuğuna eminiz diyebiliriz ya. Şöyle koşmuştur yani. Evet. Burada harcayabiliriz lunge atağı. Zaten oyunla ilgili bir şey kalmadı çok. Ya bu oyunun bitme noktası bence çok hızlı bir şekilde 3 oldum abi. Ondan sonra bir bölgede 3 kişi birden yere düştü ya. Yani tam paletin orada birisini alacaktım ben. Birisi geldi palet smash atmaya çalıştı bana. Şu şekilde. Ama paletin eğer şu kısmına vücudunuzu koyarsanız size bu kısımdan palet smash atamaz. Çocuğu aldığım gibi arkama dönüp şöyle tık yaptım. Orada öldü. Orada 3 kişi birden düşmüş oldu. Zaten orada kaybettiler bir de. Hızlı 3 olmam da zaten etkili oldu. Öyle yani. Şimdi sonuncu çocuk salacak. Evet, saldı kendini. Saklanıp hatch aramaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Oyunun sesi kaç şu anda? 30. Normalde 50'de oynuyordum ben açıkçası. Hatch'i bulmaya çalışacağız.
Bu map'te bulmak biraz zor olabilir. Yani adamı bulma ihtimalim hatch'i bulmamdan daha şey. Galiba buldu. Evet, buldu. NTGG. 3 kill. Gayet okey. Gayet okey. Hatta 3 kişi de boon varmış. Yani bayağı bir yok artık. Bak 3 kişi de hem kendini kanıtla var hem de boon var. Bunlar çok hızlı hızlı can yapmayı düşünüyorlardı açıkçası. Güzel, GG. Fena bir maç değildi ya. YouTube'a gider.